Kılıç. Hayır. Gel. Aleykümselam. Arkadaşlar bizim şansımız mı, kaderimiz mi? Arkadaş çok güzel bir video çekecektim. Bir adamlar geldi buraya. Of, onlara laf yetiştirecek diye. Bugün kılıcı da getirdim. E, hançeri de getirdim arkadaşlar. Vallahi bak tam arabadan indirdim. Kalabalık köpek buradaydı zaten. Güzel bir video olacaktı ama adamlar çıktılar geldiler, onlarla muhabbet ettik, sohbet ettik derken olmuyor. Selam verdiler şimdi. E, konuşmasan o da olmuyor. Hançer, hançer, hançer. Bileme. Kılıcıyla beraber getirdim arkadaşlar. Kılıç da iyice alışsın diye. Ya adamlar gelince işte dedim ya, selam verdiler. Selam almasan olmuyor, konuşmasan olmuyor. Ee, tam işi, işimizin başına başladık yani diyeceğim, anladınız siz beni. Ee, itler gittiler, hançerle kılıç dağıldı. İşler karıştı yani. Çekemedik daha doğrusu. Hava buşlar, hava buşlar. Bak nereye gidiyorlar arkadaşlar. Biraz bekleyek bakayım ya. Acelemiz yok. Biraz bekleyek bakayım. Yapacak bir şey yok. Bizim vallahi diyorum ya, benim bulurlar arkadaş ya. Benim bulurlar ya. İşte dediğim gibi adamlar gelince aslında gitti arkadaşlar. Normalde ben yanlarına dahi gitmeyecektim. Uzaktan uzaktan video çekecektim ama <laughs> kılıca saldırıyorlar. <laughs> Bu kara dişi var ya arkadaşlar. Kılıca saldırıyor.
Bak arkadaşlar elimle oynatıyor. O inşallah fazla etkilemiyordur. O tam dürzü la. Vallahi o. Ama arkadaşlar ellerim buz. Lütfen bir beğeni atın.
Arkadaşlar hançeri arabaya bindirmiştim. Kılıcı da alayım dedim. Bu sefer de kılıcı yakalayamıyorum arkadaşlar. Bıraktığımda çok tedirgin bir köpek olduğu için uğraştırıyor. Tekrardan hançeri bıraktım, belki onun yanında yakalarım diye. Sabahtan beri inanın ha böyle içinde koşturuyorum. Ya abi yakalayamadım. Bu huyunu sevmiyorum işte. Bunu nasıl edeceğiz bilmiyorum. Büyüdükçe toparlar mı? Bilmiyorum.